Bugün BELDERIA diye bisiklet aldık. Bak. Bir şey değil mi? Bakın bak. Burada bunun yazılımları var.
Orada faturaları var.
Faturaları var. Şu an bunun içinde ne var bakalım bilin.
Evet.
Ar arkamda benim ne var bilin.
Arkanda senin bir kutu var. Evet.
Kutu değil, kutunun arkasında.
Kutunun arkasında bir şey var mı yok mu şu an göremiyorum. Şimdi e, kutunun içinde ne var? Aa, kutunun içi boş mu?
Evet, ben elimi çok tutmadım.
Evet. Peki ne var içinde, bir ipucu verir misin bana?
Pedalları çevirmek çok zordu.
Pedallı. Pedallı bir şey var yani. Bir tane daha ipucu var. Tahmin etmeye çalışayım.
Siren dönen fıskiyenin yanında da bisiklet dönen fıskiyenin yanında bisiklet kullanmak çok zordu. Düşersin.
Dönen fiskenin yanında. Hmm. Tekerlekleri var mı peki?
Tekerlekleri olan bir şey. Ama iki tek.
Tekerlekleri olan mı? İki tekerlekli. İki tekerlekli. O zaman ne olabilir?
Bilin bakalım.
Ee, ben tahmin etmek istiyorum.
Bana şimdi bakmayın, burada ne olduğunu bilin.
Bence kutunun içinde bisiklet var.
Kutunun içinde bir şey yok.
Kutunun içinde bir şey yok. Nerede o zaman?
Bilin, bilin.
Nerede? Ama artık göster istersen, çok merak etti.
Kutunun arkasında ne var onu bilin.
Kutunun arkasında bisiklet olabilir mi?
Evet.
Evet, bisiklet çıktı. Tamam, çok güzel.
Bisikletimiz.
BELDERIA marka bisiklet. Tamam, gel bakalım şimdi.
Şu anlık bisikletimizin ayaklığı var.
Evet.
Oo, ayaklığı görüyor musunuz? Uf uf uf, şu ayaklığa bak be.
Evet.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Lastiklere bak be.
Evet.
Bak bunun, bunun da bu kartonu.
E, onu koruması için koymuşlar. Kutunun içine zarar görmemesi için onu koymuşlar.
Biliyorum.
Evet.
Bunun bak koltuğu falan var.
Evet, koltuğu var, pedalları var. Şimdi istersen onları şimdi açma, kurulumunu yaparken onu açarız. Oo, koltuğun reflekt şey bisikletin pedallarının reflektörü çok güzel. Onlar bisikletin pedalları.
Şimdi arkadaşlar bugünlük görüşürüz. Biraz tanıttım bu kadar.
Bitti mi? Tanıtım bu kadar mı?
Ya
İstersen bisikletle ilgili bir, birkaç yorum yap.
tamam.
Nasıl, paketlemeyi güzel yapmışlar mı?
Yapmışlar. Ben şu an bunun içine bakayım. Bir şey daha var mı diye.
Tamam. Tamam. Tamam, içinde başka bir şey yok. Ben içini boşalttım. Sen bisikleti tamam. Bu tarafa gel.
Ben bahçe görüyorum.
Atlas.
Arkadaşlar ben bunun içinde bahçe görüyorum.
Tamam, şimdi bu tarafa gel.
Şimdi.
Şimdi e,
Bugünlük arkadaşlar bak. Çok önemli bu bisiklet. Yani bak bak bu bisiklette de acilen frene basmayın. Aa, bunu unuttum. Bu da bir, bir tane vitesli vites.
vitesli bisiklet.
Vitesli bisiklet.
Vitesleri nerede?
Bis, Uzun.
Evet.
Şimdi testlerini az birazdan gösteririm. Ö- öbürkü bölümde, ikinci bölümde gösteririm.
İkinci bölüm çeker miyiz? Bence çekmedik. İkinci bölümde kurduktan sonra mı çekelim?
Olur, kurduktan sonra.
Tamamdır. O zaman o zaman bu kadar olsun. Tamam.
Dur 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 durun. Bak bak bunun iç lastiği var. Bak çok dev çekmeyin. İç lastiği çıkarsa bunun patlarsa yapmak şey yapmak çok zor. Eliniz falan takılabilir. Lütfen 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 lastiği patlatmaya çalışın. Patlatmamaya çalışın. Bugünlük bay bay.
Tamamdır. Abone olmayı unutmayın ve videoyu beğenmeyi unutmayın.